Odessa mama.
Hayallerinizdeki bölüme ve işe kavuşmak için Roll Öğrenci Danışmanlık Şirketi aracılığıyla turizm, eğlence, tarih ve öğrenci şehri olan Odessa'da okumaya ne dersiniz?
Как только лето придет, мы сядем все в самолет, заправим
1500 ila 4000 dolar arasında değişen cazip fiyatlar ile siz de YGS, LYS stresi yaşamadan bu üniversitelerde okuyabilirsiniz.
и Донбасс, Баку и Ереван. Гуляй, Odessa mama, Odessa mama, Odessa mama, Odessa mama.
Eğitim dili seçenekleri ise İngilizce ve Rusçadır. Odessa'da okul hayatınız dışında da Rusça konuşarak dilinizi geliştirebilirsiniz. Odessa'da günlük yaşam tam öğrenciler için tasarlanmış, tarihi, kültürel ve eğlence yerleri tam sizin hayallerinizdeki gibi.
Вернулись в порт.
Türkiye'den gelecek değerli öğrenciler, sizleri de aramızda görmekten memnuniyet duyarız.